Şimdi ilk etapta türevin nasıl ortaya çıktığından bahsedelim. Adamın birisi demiş ki kardeşim ben bu doğrunun eğimini biliyorum. Nedir bu doğrunun eğimi? Hop şunu bir dik üçgen haline getirirsek şayet karşı kenar bölü komşu kenardır.
Komşu kenar.
Öyle değil mi?
Evet.
Peki ben eğri üzerinde herhangi bir noktadaki çizilen teğetin eğimini bulabilir miyim? Adam bunu neden düşünmüş olabilir? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duymuştur?
Artan azalanını hesaplayabilmek için değerler çıkar.
Artan azalanlık ve maksimum değerler değil mi? Mesela bir grafiğin lütfen ne olabilir bu grafik? Bir bankanın ya da bir ürünün satış eğrisi, doğru.
Ürünün satış eğrisi
Şu nokta satışın maksimum olduğu noktadır. Acaba bu noktayı nasıl tespit edebiliriz? Türevden tespit edebiliriz. Maksimum karı nasıl tespit edebiliriz? Türevin sıfıra eşit olduğu, yani eğimin sıfıra eşit olduğu bu noktadan tespit edebiliriz demiş. Ve herhangi bir noktadaki eğimi hesaplamaya karar vermiş. Ve şöyle bir mantık geliştirmiş. Burada ben küçücük bir üçgen oluşturacağım. Oradan eğimi hesaplayacağım. Ama şu anda şuradan çizsem teğeti eğim farklı. Şuradan çizsem farklı. Şuradan çizsem farklı.
her yerden farklı bir nokta.
Demiş ki gelin arkadaşım bu noktayı bir büyüteçle sonsuz defa büyütelim. Büyüttüğümüzde ardışık iki nokta şöyle gözükmez mi?
Evet.
Ardışık iki nokta sanki aralarında mesafe varmış gibi gözükür. Bitmedi. Şimdi buradaki eğimi hesaplayacak ya. Adam buraya x demiş bu noktanın apsisine. Şu noktaya da ne desin? X artı h, biraz daha fazlası. Bu nokta fx fonksiyonuysa bu. Görüntüsü ne olur? X'in görüntüsü fx olur.
Fx.
Peki bu nokta x artı h noktasıysa bunun görüntüsü ne olur? F x artı h.
X artı h.
Şu aradaki eğimi nasıl hesaplayabilirim ben şimdi? Burada bir tane üçgen oluşturarak. Karşı kenar bölü komşu kenar. Mantıklı değil mi? Tamam, karşı kenarı yazalım. Henüz pek bir mantık göremedik ama karşı kenar fx artı h eksi y'lerin farkı olacaktır ya.
Aynen.
Fx. Komşu kenar x artı h'tan x'i çıkartalım. X artı h eksi x.
Eksi
İşte bu bana neyi verecektir? Buradaki eğimi.
eğimi.
Ama hemen itirazlar gelmiş tabii ki. Hop kardeş bir saniye, sen noktada nasıl böyle üçgen çizebilirsin ki? Biz diyoruz ki bir noktadaki eğimi hesaplayacağız. Sen gelmişsin arada böyle mesafe varmış gibi düşünüyorsun. Adam da o zaman demiş ki o zaman ben bu h'ı sıfıra doğru yaklaştırırım. Limit biliyorsunuz çünkü. Onu yaklaştırabilirsiniz demiş ve şöyle bir şey yazmış başına. Limit h sıfıra giderken, yani bu iki nokta birbirine yaklaştığında, dip dibe geldiğinde karşı kenar bölü komşu kenar bana eğimi verecektir. Ve gerçekten de burası şu hale gelmiş. Limit h sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü şurada x'ler gidecektir h.
H.
Peki bunu bilmek ne işime yaradı? Gerçekten herhangi bir fonksiyonda verilen herhangi bir noktadaki eğimi hesaplayabilir miyim? Temel mantığı öğreniyoruz şu anda. Birazdan daha iyi anlayacaksınız bunun formüllerine gelince. Bakalım.
Bundan geçelim. Şimdi adamlar senelerce türevi bu şekilde almışlar. Limit mantığıyla. X h'a giderken, h sıfıra giderken vesaire diye düşünerek.
Vesaire.
Normal yöntemi bilmiyorlarmış. Acaba bu ifadenin türevi limit mantığıyla nasıl alınır? Ona bir bakalım. Şimdi adam diyor ki fx x kare artı 2x eksi 3 ise f üssü x nedir? Benim bildiğim bir tane formülü var şu anda. Limit h sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü x artı h eksi x'ten h mı olacaktır?
Evet.
Şimdi Raşit hocam fx artı h, aman yanlış yazmayayım. Sonra öğrenciler bana yanlış yazdın diyorlar. 2 çarpı.
Bana kimse bir şey demiyor.
<laughs> Evet, hepsi <laughs> eksi 3.
Can onlar can.
Şimdi fx artı h bu olacak.
Bölü h.
Eksi fx bunun aynısı. Lütfen sabredin. Bunu öğrenin. Bu mantık çok önemli. İleride tıkandığınız yerlerde size yardımcı olacak çünkü. Bölü h. Yani bu öğrendiğimiz mantığa göre bu yazılmaz mı? Senelerce bunu kullanmışlar adamlar. Tamam, yapalım hadi. Bunun karesi nedir? X kare artı 2hx artı h kare burası. Artı 2x artı 2h eksi 3 eksi x kare eksi 2x artı 3 bölü h. Ne karışıkmış bu. X kareler gitti. Artı 2x eksi 2x gitti. Eksi 3 artı 3 gitti. Aha da şunlar kaldı. 2hx artı h kare artı 2h bölü h. Limit h sıfıra giderken hala devam ediyor. H parantezine alıp sadeleştirdiğimizde 2x artı h artı 2 mi olacak?
Aynen öyle.
Ve h sıfıra gidiyordu. Öyle demiştik. H yerine 0 koyarsanız 2x artı 2. Bakın bu ifade gerçekten de türevi az çok biliyorsunuzdur.
Tanıdık geldi.
Bunun türevini aldığınızda çıkan ifade. Adamlar senelerce bununla uğraşmışlar. Hiç tüylerinizi diken diken etmiyor mu bu?